Hayat sürekli bir akıştır. Bazen sakin bir nehir gibi ilerler, bazen de yatağını değiştiren güçlü bir sel gibi. Ve astroloji bize bu nehrin ne zaman yön değiştireceğini, hangi dönemlerde dev dalgaların geleceğini fısıldayan kadim bir bilgeliktir. Şu an tam da o anlardan birindeyiz, kozmik bir yol ayrımında, evrensel bir dönüm noktasındayız. Gezegenlerin devleri yüzlerce yıldır dokunmadıkları kapıları çalmaya hazırlanırken, bazıları için sıradan bir gün daha sona eriyor ama bazıları için hayatlarının en önemli dönemi başlamak üzere. Bu bir kehanet değil, bu göksel bir matematik. Önümüzdeki dönem, özellikle de iki bin yirmi altı yılı ve ötesi, bazı burçların önüne hayatlarını baştan sona yeniden yazabilecekleri, kaçırılması neredeyse imkansız olan altın fırsatlar serecek. Ama bir şartla, o fırsatları görecek gözlere ve onları yakalayacak cesarete sahip olmaları gerekiyor. Peki bu kozmik kapı kimler için aralanıyor? Kaderin yeniden yazıldığı bu kutsal anda mutlaka ama mutlaka gözünü dört açması ve fırsatları değerlendirmesi gereken o şanslı burçlar hangileri? Cevaplar, yıldızların en derinlerinde saklı ve biz şimdi o sır perdesini aralıyoruz. Listemizin ilk sırasında son birkaç yıldır belki de en zorlu sınavlardan geçen, ruhu adeta bir demirci ocağında dövülen Balık burcu var. Yaklaşık üç yıldır karmanın ve disiplinin büyük öğretmeni Satürn sizin evinizdeydi. Bu, omuzlarınızda görünmez bir ağırlık hissettiğiniz, her adımınızı daha dikkatli atmak zorunda kaldığınız, hayallerinizin gerçekliğin soğuk duvarlarına çarptığı bir dönemdi. Satürn, sizi yormak için değil, sizi usta bir heykeltıraş gibi yontmak, içinizdeki kırılgan çocuğu bilge bir lidere dönüştürmek için oradaydı. Ve şimdi, mezuniyet zamanı. Önümüzdeki dönemde Satürn, burcunuzdan tamamen ayrılmaya hazırlanıyor. Bu, üzerinizden tonlarca yükün kalkması, sisin dağılması ve yıllardır ektiğiniz tohumların ilk filizlerini görmeniz anlamına geliyor. İşte mutlaka değerlendirmeniz gereken fırsat da tam olarak bu. Evren size diyor ki, sınav bitti, artık öğrendiklerini uygulama zamanı. Bu dönemde geçmişin hayaletlerini ve omuzlarınızdaki o hayali ağırlığı bırakmalısınız. Size dayatılan sorumlulukların altından nasıl kalktığınızı, ne kadar güçlendiğinizi ve ne kadar bilgeleştiğinizi fark edin. Satürn'ün size öğrettiği disiplinle, o meşhur hayal gücünüzü birleştirdiğinizde bir zamanlar sadece rüya olan projeleri somut birer gerçekliğe dönüştürebilirsiniz. Fırsat size yeni bir iş, yeni bir ilişki veya yeni bir proje olarak gelebilir. Ama asıl fırsat, Satürn'ün size hediye ettiği o yeni, güçlü ve bilge kimliğe sahip çıkmaktır. Bu mezuniyeti kaçırmayın.
Çünkü bu sizin ustalığınızı ilan etme zamanınız. iki. Yeni bir dünyanın mimarı Koç burcu, eğer balık için bir dönem kapanıyorsa, Koç için üç yüz altmış derecelik yepyeni bir evrenin kapıları açılıyor. Sevgili koçlar, hayatınızda bir daha asla tanık olamayacağınız kadar güçlü ve dönüştürücü bir dönemin eşiğindesiniz. Çünkü iki dev gezegen sizin burcunuza, sizin kimlik alanınıza adım atmaya hazırlanıyor. Bir yanda az önce balıktan ayrılan disiplin ve yapıların efendisi Satürn, diğer yanda ise yüz altmış dört yıl sonra ilk defa sizin burcunuza geçecek olan hayallerin, ilhamın ve spiritüelliğin gezegeni Neptün. Bu ne anlama geliyor? Bu, hayallerle gerçeğin, ilhamla disiplinin, vizyonla somut eylemin sizin bedeninizde ve ruhunuzda birleşeceği anlamına geliyor. İşte mutlaka değerlendirmeniz gereken fırsat bu. Satürn size diyor ki, sana otuz yıl sürecek bir imparatorluk kurman için çelikten bir irade ve sarsılmaz temeller veriyorum. Neptün ise size fısıldıyor, sana daha önce kimsenin hayal etmediği bir vizyon, ilahi bir ilham ve sınırsız bir yaratıcılık veriyorum. Bu dönemde aklınıza gelen en çılgın, en büyük fikir neyse, işte onun peşinden gitmelisiniz. Çünkü o fikir sadece bir heves değil, Neptün'ün size gönderdiği ilahi bir mesaj. Ve Satürn, o mesajı somut bir plana dökmeniz, tuğla tuğla inşa etmeniz için gereken sabrı ve gücü size verecek. Bu, hayatınızın projesini başlatma, kendi markanızı yaratma, bir lider olarak öne çıkma ve sadece kendiniz için değil, tüm dünya için yeni bir yol açma zamanıdır. Fırsatı kaçırırsanız, Satürn'ün disiplini ağır bir yüke, Neptün'ün ilhamı ise bir kafa karışıklığına ve kaosa dönüşebilir. Seçim sizin. Hayallerinizin mimarı mı olacaksınız, yoksa kaosun içinde kaybolan bir savaşçı mı? Evren size imparatorluğunuzun anahtarını sunuyor. üç. Kavşaktaki yenilikçiler. İkizler ve Başak burçları ve son olarak kozmik yol ayrımının tam ortasında duran, zekaları ve adaptasyon yetenekleriyle bu yeni dönemin kurallarını yazacak olan iki burç var. İkizler ve Başak. Sizler, son birkaç yıldır Balık burcundaki Satürn'den zorlu açılar alarak test edildiniz. İlişkileriniz, kariyeriniz ve hayat yapılarınız ciddi bir baskı altındaydı. Şimdi o baskı yön değiştiriyor ve size nefes alacak bir alan açılıyor. Sevgili ikizler, mutlaka değerlendirmeniz gereken fırsat, şu anda burcunuzda seyahat eden devrimlerin ve ani aydınlanmaların gezegeni Uranüs'ten geliyor. Uranüs size eski yöntemleri bırak, yenilen, değiş, icat et diye bağırıyor. İletişim, teknoloji, medya, ticaret ve öğrenme alanlarında karşınıza çıkacak olan en sıra dışı, en yenilikçi fikirler sizin altın biletiniz olacak. Eskiden olduğu gibi düşünmeye devam ederseniz, bu devrim dalgasının altında kalabilirsiniz.
Ama zihninizin sınırlarını zorlar ve o dahiyane fikirlerinizi cesurca ortaya koyarsanız, yeni çağın öncülerinden biri olabilirsiniz. Sevgili Başak, sizin için değerlendirilmesi gereken fırsat ise, üzerinizdeki o baskının kalkmasıyla birlikte yeniden kazandığınız hareket özgürlüğüdür. Satürn, sizin ilişkiler ve ortaklıklar alanınızı test ediyordu. Artık kiminle yola devam edip kiminle vedalaşmanız gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. Fırsat, bu yeni farkındalıkla daha sağlıklı ortaklıklar kurmak, hizmet ve çalışma alanlarınızı yeniden yapılandırmak ve en önemlisi, Koç burcuna geçen yeni gezegenlerle birlikte finansal ve ruhsal bir dönüşüme evet demektir. Sizin için artık krizleri değil, krizlerin içindeki fırsatları yönetme zamanı. Sonuç olarak Balık, Koç, İkizler ve Başak burçları evrenin en güçlü spot ışıklarının aydınlattığı bir sahnenin merkezindeler. Biri mezuniyetini kutluyor, diğeri yeni bir evren inşa ediyor, diğerleri ise bu yeni dünyanın kurallarını yazıyor. Ama unutmayın, bu enerjiler sadece onlara özel değil. Hepimizin doğum haritasında bir koç, bir balık, bir ikizler ve bir başak alanı var. Hayatımızın o alanlarında hepimiz birer mezuniyet, birer başlangıç ve birer yenilenme fırsatıyla karşı karşıyayız. Yıldızlar kapıyı sadece aralar, o kapıdan içeri adım atma cesareti ise daima bize aittir. Yıldızların fısıldadığı o sırları kaçırmamak ve kendi kader haritanızın en derin katmanlarını birlikte keşfetmek için bu kozmik yolculukta bize katılın, abone olun ki evrenin size özel o mesajını ilk duyan siz olun.